안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Arkadaşlarımız bize bir soru sormuşlar. Bu fan meetinglerde, fansign'larda gitsek neler sorabiliriz, ne konuşabiliriz aslında sevdiğimiz, desteklediğimiz gruplarla diye. Bizim için de çok keyifli bir ders oldu. Kore'de gerçekten fansign'lara katılan arkadaşların sorularını inceledik Tankut'cum. Neler sormuşlar, neler konuşmuşlar ve sizler için 7 Korece soru hazırladık. İlk örneğimizle başlayalım hemen. Çok keyifli, ben bunu çok sevdim çünkü ya fansign'larda da şöyle bir şey oluyor ya Tankut. Hani bir grup üyeleri oturuyor orada ya da online bir şekilde karşısına o gün belki yüzlerce kişi çıkıyor. Hepsi onları ne kadar sevdiğini söylüyor. Onlara bir şeyler sormak istiyor. Ama tabii ki hani aynı günde 100 kişiyi gördüğü için ona ilginç gelen, onun için de farklı gelecek bir şeyi sormak, yaşatmak bence çok keyifli. O yüzden şaşırtmak çok güzel. Bu soru öyle bir soruydu bence. Şöyle başlıyor. Birazcık cheesy bir havası da var ama bence sevimli. Diyor ki, 제가 팩트 하나만 알려줄까요? 제가 팩트 하나만 알려줄까요? Ne demek bu? 제가, ben, 팩트. Bu 팩트 aslında bu İngilizce'deki fact. Yani bir gerçeği, bir gerçek, gerçeği. 하나만, 하나만, 하나 bir tane. 만 sadece. Şimdi bu ne demek? Biraz garip Türkçe'ye çevirince. Bir sadece. Ama şöyle hani sadece bir gerçek, sadece bir şey ya da aslında bir şey gibi de kullanılıyor. 팩트 하나만, bir gerçek, bir gerçek. 제가 팩트 하나만, ben bir gerçeği, bir gerçek. 알려줄까요? 알려줄까요? 알려주다 ne demek? 알려주다. Söylemek, haber vermek, karşı tarafa bildirmek. Söylemek, anlatmak. Karşı tarafa bildirmek. Peki sonunda bir ek var. 줄까요? 을까요? Yapayım mı? Söyleyeyim mi? Anlatayım mı? Yani 제가 팩트 하나만 알려줄까요? Sana bir gerçeği söyleyeyim mi? Sana bir gerçeği paylaşayım mı seninle? Bakalım ne diyor?
오빤, 오빤 최고예요. 오빤 최고예요. Oppa. Biliyorum <laughs> hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Oppa ne demek? Oppa Korece aslında senden kadınların kendinden yaşça büyük olan erkeklere seslenme şekli. Oppa, abi gibi. 최고. 최고. Ne demek? Bu çok çok keyifli bir ifade bence. 최고. Bir numara. Ya sen harikasın gibi. 오빤 최고예요. 오빤 최고예요. Oppa sen bir numarasın. Sen harikasın. 제가 팩트 하나만 알려줄까요? 오빤 최고예요. Bir gerçeği sana söyleyeyim mi? O da söylüyor. 알려주세요. Söyle diyor. 오빤 최고예요 şeklinde söyleyebilirsiniz. Hani hem de bir diyalog kurmuş olursunuz. O yüzden bence keyifli. Hemen bir diğerine geçelim. Eğer bir girl grupla karşı karşıyaysanız gerçekten çok güzeller. Hepsi bence birbirinden güzel kızlar. Ve şöyle bir soru sorabilirsiniz. Güzelliğinin sırrı ne? Güzellik sırrın ne? Peki bunu Korece nasıl soracağız? 아름다운 비결은, 아름다운 비결은 무엇입니까? 무엇입니까? 아름다운 비결은 무엇입니까? Yani 아름다운 güzellik, güzelliğinin, 비결, 비결 sır demek. Güzelliğinin sırrı 무엇입니까? 무엇, 무엇 tek başına ne demek? Bundan sonraki 입니까 aslında oradaki bir nedir? Sorunun eki gibi, hani Türkçedeki dir gibi bunu ifade edebiliriz. Aslında fiillerin son, isimlerin son çekim eki oluyor. 아름다운 비결은 무엇입니까? Güzelliğinin sırrı nedir? Bence Jennie'ye, Lisa'ya hepsine sorulabilir bir soru. Bir diğerine geçiyorum. Birazcık uzun ama çok bence bu da güzel bir soru. Çünkü hani onları düşündürüyorsun böyle. Hani keyifli oluyor onlar için de. Ne diyebiliriz? 오빠 스스로가 생각하는 오빠의 매력은 무엇입니까? Ben az önce 무엇입니까'yı biliyor muyum? Nedir? Peki oppa'yı da biliyorum. Oppa kendinden büyük erkeğe hitap ediyorsun orada. Hani bir eğer hani boy band ile konuşuyorsan. Oppa. Oppa yani aslında Koreli olarak Koreliler şey diyor. Hani sen diye hitap etmiyorlar. O kişi kendinden büyükse oppa diyor ya ona. Oppa 스스로가 생각하는. 스스로, 스스로, 스스로 kendince. Yani sen kendi kendine, kendince, sence.
생각하는, 생각하다, 생각하다, düşünmek. Yani bu ne demek? 오빠 스스로가 생각하는. Oppa sen kendince düşündüğün, hani sence, senin düşüncene göre. 오빠의, 의, oppanın. Yani oppa sana göre, oppanın, hep onlar oppa diye bahsediyor ya, aslında senin demek istiyor. 오빠의 매력. 매력, cazibe demek. Bunu Koreliler çok kullanıyor. Biz mesela cazibe kelimesini günlükte kullanmıyoruz ama Koreliler çok kullanıyor. Hani 너의 매력은 무엇입니까? 오빠의 매력은 무엇입니까? Hani oppayı özel kılan şey, oppanın cazibesi ne? Burada şunu diyor, hani ben onu tatlı bulabilirim, şöyle bulabilirim, işte sevimli bulabilirim. Peki oppa sence, hani sana sorsam sen kendinde neyi beğeniyorsun demek istersek, 오빠 스스로가 생각하는 오빠의 매력은 무엇입니까? Ya umarım bir online fansign olur ve sizler de bu soruları kullanırsınız. Çok çok mutlu olurum. Lütfen eğer öyle bir şey olursa da yorumlara bırakın. Bir diğeri, bu daha böyle kolay bir soru ama bu da bence sevimli. 어떤 멤버가 가장 사랑합니까? 어떤 멤버가 가장 사랑합니까? 어떤, hangi? 어떤, hangi? Member, member yani member aslında hangi üyeyi, hangi grup üyesini, 가장, 가장, en çok, 사랑합니까? 사랑해요 biliyorsunuzdur, sevmek. En çok hangi üyeyi seviyorsun? Hangi üyeyi en çok seviyorsun? 어떤 멤버가 가장 사랑합니까? Kendi aralarında sen en çok hangi üyeyi seviyorsun şeklinde sorabilirsiniz. Bir diğer soru yine mesela ona üyelerle, diğer üye arkadaşlarıyla ilgili bir soru sormak isterseniz şu olabilir. Yani böyle üyeler arasında senin sözün ya da sözünü en çok iyi dinleyen kim? Hani aranızda kim en uslu kişi gibi sormak isterseniz. 멤버들 중에, 멤버들 중에. Aslında membo neydi? Member, üye. Buraya dır eki gelmiş, üyeler, dır, çoğul eki. 중에, 중에 arasında. Üyeler arasında. 가장. Biliyoruz 가장 en, en çok. Şurası şöyle bir tamlama gibi düşünebiliriz devamını. 말을 잘 듣는 사람. 말을 잘 듣다, söz dinlemek aslında, böyle uslu olmak, söz dinleyen, laf dinleyen, tamam mı?
사람 kişi. 사람 insan, kişi. Yani ne demek? Üyeler arasında en çok söz dinleyen kişi kim? Aslında böyle hani 3 nokta gibi bırakabiliyorsunuz. Aa, 오빠, 제 질문은요. 오빠, benim sorum. 멤버들 중에 가장 말을 잘 듣는 사람은 gibi 사람은 böyle sonunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Bir diğerine geldim. Yine bir tık kompleks bir soru ama keyifli bir soru. 팬들이 물어봤으면 좋겠지만, 팬들이 물어봤으면 좋겠지만, fanlar sorsa hoşuna gidecekti, hoşuna giderdi. Yani fanlar sorsa güzel olur dediğin. 지만 ama 안 물어봐주는, 안 물어봐주는 ama sormadıkları 질문이 있다면 bir soru varsa 뭔가요? Nedir? Eğer fanlar sorsaydı ne güzel olurdu, güzel olurdu ama hiç sormadıkları soru varsa nedir? Yani hani böyle sana sorusu hoşuna gider ama kimsenin sormadığı bir soru var mı? Sana ne sorulsun isterdin? Bence bu çok yaratıcı bir soru çünkü ona bir soru sormak yerine aslında onun insanların ona ne sormasını istediğini soruyorsunuz. Çok bence yaratıcı bir soru. 팬들이 물어봤으면 좋겠지만, 팬들이 물어봤으면 좋겠지만, yani fanlar sorsaydı güzel olurdu ama 안 물어봐주는, 안 물어봐주는 sormadıkları 질문이 있다면 soru varsa 뭔가요? Bu nedir şeklinde sorabilirsiniz. Bir diğeri de yine bu biraz daha basit. 오빠, 언니, 터키 언제 오실 생각이 있으세요? 오빠, 언니. Karşımızdaki kişi erkekse oppa, kadınsa 언니 diyebiliriz. Bu aslında birazcık bu normalde hani Korelilere sordukları sorular arasında yoktu ama bu benden size bir sürpriz soru diyebilirim. Belki sormak istersiniz. 터키 언제 오실 생각이 있으세요? 터키, Türkiye. 언제, ne zaman? 오실, gelmek, gelecek. 생각이, düşünce. 있으세요? Var mı? 있으세요? Şimdi bu böyle Türkçe'ye tam çevirince Türkiye'ye ne zaman gelecek düşünceniz var? Bu biraz garip ama Korece düşünmemiz gerekiyor burada. Türkiye'ye hani gelmeye dair bir düşünceniz var mı? Türkiye'ye ne zaman geleceğinize dair bir fikriniz var mı? Bir düşünceniz var mı? Gelmeyi planlıyor musunuz? Aslında Korece hani ya Türkiye'ye gelmeyi planlıyor musun derken bunu bu şekilde sorabiliriz. 터키 언제 오실 생각이 있으세요? 오빠, 터키 언제 오실 생각이 있으세요? Ya da sadece 터키 오실 생각이 있으세요? Şunu kullanmasanız da olur.
터키 오실 생각이 있으세요? Türkiye'ye gelme fikriniz, düşünceniz var mı? Türkiye'ye gelmeyi düşünüyor musunuz? Gibi sorabiliriz. Ve de geldik dersimizin sonuna. Çok merak ediyorum. 7 farklı aslında fansign'da sorabileceğiniz soru bugün üzerinden geçtik. Umarım sizler de bir online fansign'e katılırsınız ve bunları kullanırsınız. Merak ediyorum, hani eğer siz katılsaydınız bir fansign'a, şuraya hemen bir virgül, hangi üyeye ne sormak isterdiniz? Aşağıya hem böyle grup adı, üye adı bırakabilirsiniz. Eğer varsa bu 7 sorudan birini yazmayı deneyebilirsiniz veya kendiniz sormak istediğiniz yeni bir soruyu da sorabilirsiniz. Dersimizin sonuna geldik Tankut'cum. Hazırsan. Annyeong!
안녕!